Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar kan dut ağacının aşılanmasını sizlerle paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu daha önceden aşılanan ve yaklaşık kırk yıldır aşılanmış olan bir e, dut ağacı, kan dut ağacı arkadaşlar. iki üç tane koparıyorum. Şu dutların kırmızılığına bir bakın arkadaşlar. Muazzam bir dut ağacı bu. Sıkıyorum arkadaşlar, bakın damlalara bakın. Gerçekten bayağı bir şireli ve şu kırmızılığına bakın arkadaşlar. İsmini buradan alıyor. İsmine layık bir ağaç. Gördüğünüz gibi bir tanesi bu. Daha önceden arkadaşlar şuralardan aşılanmış belli oluyor. Gördüğünüz gibi çizilmiş. Şuralardan. Üç yerden aşılanmış bu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz buradan
Aşılık bir göz alacağız arkadaşlar.
aşılama işlemini yapmaya başlayacağız arkadaşlar. Elimdeki kırmızılığı görüyorsunuz arkadaşlar. Bu sadece bir tanesi. Bir tanenin vermiş olduğu etki bu. Hep birlikte aşılamaya geçelim arkadaşlar. Bu kan dut aşılanmış bir aşıyı buradan alacağız. Buradaki de deli dut. Yani dut vermeyen, evet, sadece bir ağaç görevi gören bir dut ağacı. Bunun dut tutabilmesi için şöyle aşılanmış, daha önceden aşılanmış bir aşıyı, bir dalı bunu aşılayacağız. Alt dallar temizlenip uygun yerden aşılanma yapılacaktır. Önce etrafı temizleniyor. Hem ağaç güçlensin diye, ağacın üzerindeki yük azaltmak için. Aşağıdan aşılamaya başlayacağız. Aşılamada bu aşımızda önemli olan husus gözleri çıkaracağız. Bu şekilde yarıyoruz. Bunu çıkaracağız. Göz aşısı yapıyoruz arkadaşlar. İyice kesiyoruz. İçindeki gözün sağlam çıkması lazım.
Onda göz var. Burada herhangi bir yere aşağıdan başlayıp iki üç tane yapacağız yukarı doğru. Ona göre ölçüp biz kan dut aşılıyoruz. Açtık. İyice temas edilecek. Hı hı. Aşı bandı. Daha önceden poşetle yapıyorlardı. Bantla yapanı da gördüm. Teknoloji geliştikçe çıkan ürünler de gelişiyor. Aşı bandı bu. Hava almayacak ve tam bedenine değecek bu şekilde. Aşı bandı baya bir iyi çekiyor da, esnek de. Silikon. Normal bir banttan iyi gibi durdu. Bir tane de şu yukarıdan vuracağız. Aynı şekilde devam ediyoruz. Şuradaki gözü kullanacağız. Şu göz olacak. Şuralardan kesip o gözü yerinden çıkarmaya çalışacağız. Güzelce soyacağız o şekilde. Zarar vermeden göze. Sıyırdıktan sonra şimdi kabuğundan çıkarıyoruz. Bu şekilde. Uçlarından hafif hafif düzleştiriyoruz. Tam otursun diye. Hafif nemlendiriyoruz onu. Böyle bir suya batırıp çıkarırsanız.
Onun ölçüsünde bir yer bu şekilde. Yukarıdan aşağıdan çizip ortasından aşağı doğru çiziyoruz ve kabuğunu kaldırıp aşı için ayırdığımız gözü ortaya. Akdeniz bölgesinde bir de rakamına göre aslında yer yer altıncı ay, yedinci aylarda aşılama uygun olur o, o tarihlerde. Ama aşılayacağınız ağacın kabuk verip vermeme, vermediği de önemli. Bunu yaklaşık bir ay sonra sökeceğiz. Sökerken de dikkat etmek gerekiyor. Güzelce bağlıyoruz. Hava almadığından emin olun. Gördüğünüz gibi şöyle bir dut ağacımız. Aşıladığımız yerlere kuvvet gitsin diye buradan kabukları soyuyoruz bu şekilde. Burası daha sonradan tekrardan kendi kendine kabuk bağlar. Aşılara kuvvet gitsin diye bu şekilde soyuyoruz. Şu yukarı kuvvet gitmesin diye, uzanmasın diye şunları kestik güzelce ve aşılama işlemini bitirdik. İşlem bu kadar. Umarım videoyu beğenir, kanalımıza abone olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.